Midyat Sanayici ve İş Adamları Derneği olarak hangi sebepten olursa olsun insanları, huzuru, birlik ve beraberliğin bozulmasını hedef alan, insan hak ve hürriyetine kasteden bu saldırı, bu ülkenin geniş sineli milleti tarafından lanetle anılacak. Menfur saldırının müsebbipleri bu olayı ve neticelerini dünyada da ahirette de kara bir leke olarak taşıyacaklardır. Bu saldırıda hayatını kaybeden ailelerin üzüntülerine ortak olduğumuzu belirtirken, şehit olan vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına sabrı cemil ve yaralılarımıza da acil şifalar dileriz.
Reyhanlı'da bu olan olay gerçekten hepimizi çok üzmüştür. Olmaması gereken şeylerdir. Halkımızın bu konuda sağduyulu davranmasını istiyoruz ve kınıyoruz bunları.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yaşanan bu saldırıyı kınıyoruz. Bu bizim birlik ve beraberliğimize yapılan bir saldırı olarak niteliyoruz. İnşallah, inşallah vatandaşlarımız buna karşı temkinli ve itidalli olurlar. Ve bu birlik ve beraberliğe çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Reyhanlı'da yaşanan elim olayı şiddetle kınıyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralananlara da acil şifalar dileyerek bu ülke hepimizindir. Kardeşçe yaşamayı istiyoruz.
Reyhanlı'da yaşanan olayları kınıyoruz. Ailelerine sabır diliyoruz hepsinin. Bunlar tabii ki dış güçlerin ortaya sokmuş olduğu nifaktan kaynaklandığını düşünüyoruz. Halkımızın sağduyulu olmasını tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederiz.